Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yanımda kardeşim Nehir var. Nehir'le beraber çok güzel bir video çekeceğiz. Evet. Şimdi bu açılsın arkadaşlar, çok güzel bir video olacak. Sonra Nehir oynayacak. Şöyle yapalım. Yapalım. Tüm son bacaklarımı açtım ya. Şöyle orta. En büyük, en küçük. Aa, şu hızlandırmayı yapmam lazım. Arkadaşlar çok iyi geçtim değil mi? Şimdi Nehir de oynayacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Nehir'e veriyorum.
Şimdi şuraya basalım. Şimdi
Aa! <laughs> Tamam, bir daha oynuyor Nehir. Oynuyor Nehir şimdi de. Reklam çıktı arkadaşlar, bir videoyu durduracağım. Sonradan hemen geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, geri başlattım.
Ben ayağa
Nehir'cim birazcık konuşsana.
Evet arkadaşlar, şimdi ince yerden gidiyoruz. Yani ve ince kalın kebe kazandı.
Bak şu acaba bu kızı alsak mı?
Alalım mı?
Dur bir dakika. Paramıza bakacağız arkadaşlar. Şimdi paramıza bakalım değil mi? Um, iki yüz kırk bir var ama bununla bir şey alabilir miyiz ki? Sence inanıyor musun buna? Alabilir miyiz?
Arkadaşlar ben bir gidip geliyorum.
Ee, şöyle. Reklam izleyelim arkadaşlar, para kazanalım değil mi? Evet. Ama arkadaşlar bu reklam bitmiyor, o yüzden geri başlattım arkadaşlar. O zaman ben bir tane kadın almak istiyorum. Şu çıktı ya. Bakalım paten bakalım da paten. Bir saniye. Şöyle kız çıkmasaydı iyiydi ya. Of ya arkadaşlar. Hepiniz, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ama paramız şu anda o kadar değil. O yüzden ben bu turu oynayıp para kazanmak istiyorum.
Kaç kere oynuyoruz?
Bu daha ilk oynayışım. Kız almıştım yine.
Çok çirkin çıktı ama yani.
Ama bu kız kim?
Hı?
Bu kız.
Yeni aldığımız kız. Ama çok çirkin.
O zaman niye aldın?
Ben seçmedim ki, onlar seçti.
Anladaydı.
Ee, ama yeni paten aldım. Patenini sevdim gibi. Birazcık.
Her yeri.
Sen de oyna. Sonra bitirelim videoyu. Oraya bas bas. Bas diyorum.
Şimdi bitti basıyoruz. Bastık.
Aa işte. Bu tur ben oynadıktan sonra bitirelim.
Bir tur ben oynayacağım da bitirelim artık.
Arkadaşlar bu turdan sonra bitirelim ben de.
Hemen de bir kere oynayayım bitsin ya.
Tamam. Niye? Hayır bitirelim. Hmm, yes diyelim. Bir dakika, ne oldu? Devam ettirdim. Aa, aa, alabiliyor muyuz? Bu nehir bir kız alacağız. Kız kız. Erkek çıktı.
Çok güzel kızım.
Evet, çok güzel kız değil mi? Arkadaşlar biz bitiriyoruz videoyu. Nehir bitir.
Bye bye.
Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bye.